Etti. Sizlerin dualarıyla dünyanın her bir noktasına gidip yarışmalara katıldık. Bu sahneye çıkan, bu akşam, bu akşamı şenlendiren, güzelleştiren, öne çıkmış insanların hepsinin arkasında anne babası, hocaları, emeği geçen büyükleri vardır. Ben öncelikle anne babama, emeği geçen bütün öğretmenlerime, hocalarıma, hala üzerimize titreyen büyüklerimize, ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar için bir alkış istirham ediyorum sizden. Tophane Kılıç Ali Paşa Camii, Mimar Sinan'ın son şaheseri diyebileceğimiz kadar hoş, asude bir camidir. Burada teşekkürü, asıl teşekkürü bu güzel memlekete hizmetin tacını elinde bulunduranlara, özellikle Sayın Bakanımıza Avrupa Kültür Başkenti projesi kapsamında caminin yeniden ihyasını sağladıkları için, caminin cemaatiyle Kılıç Ali Paşa'nın ruhunun şad olmasıyla yeniden dışarılara kadar taşarak namaza, ibadete, Allah'a, Hakk'a ibadete çağırdıkları, buna vesile oldukları için Sayın Bakanıma, mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar diliyorum.